Times of Türkiye'de tarih masasından tekrar merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugün Nermin Taylan Erkutlu hocamla haremi konuşacağız. Daha çok Topkapı Sarayı özelinde tabii konuşacağız. Harem neydi, içindekiler kimlerdi, nasıl bir müessese idi, nasıl bir sosyal hayat vardı ve kültür dünyasında ne gibi çıktıları vardı gibi konuları ele alacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Haremi nasıl tanımlamak lazım?
Haremi aslında şöyle tanımlamak lazım. Padişahın evi, padişahın ailesinin yaşadığı yer. Daha sonraki yıllarda mesela ilk evvela biraz şöyle başa gidersek, harem dediğimiz girilmesi yasak. Aslında dışarıya yasak olan yer manasında değil mi? Yabancıya yasak olan yer manasında. Mesela biz Mekke'ye, Medine'ye haremeyn demişiz. İki harem. Sonraki yıllarda Kudüs'e de yine haremden saymışız. Ve en nihayetinde İstanbul'u fethettikten sonra Eyüp Sultan semtine bile gayrimüslimleri sokmamış, oraya da harem demişiz. Yani bunlara baktığımız zaman harem esasında dışarıdaki, yani yabancı insanın girmesi yasak olan yer manasına gelir. Harem bugünkü gibi insanların bazı diziler veya bazı kitaplardan algıladığı bilgiyle veya gözünün önünde canlandırmış olduğu bir senaryoyla padişahın işte yüzlerce cariyenin olması suretiyle padişahın girip istediğiyle birlikte olduğu bir yer değildir.
Evet.
Harem döneminde Duhtaran-ı Hümayun, yani padişahın kızlar mektebidir. Padişahın ailesi burada yaşar, validesi, eşi, çocukları, şehzadeleri burada yaşar. Kendisi de burada yaşar, burada yatar, burada kalkar. Devlet işlerini diğer tarafta halleder. Ve nihayetinde ise bu padişahın evinde duhterler, yani kızlar yetişir. Bu kızların odalık olarak gelenler padişah için yetişir. Diğer cariye olarak gelenler de Enderun Mektebi'nde yetişenler veya daha sonraki yıllarda devlet kademesinde görev alanları için yetişir ve bu şekilde bir döngüdür bu ve böyle devran döner. Bunu şöyle bir baştan alacak olursak mesela biz Osman Gazi'nin validesi kimdi? Hayme Ana'ydı. Hayme Ana, Hayme ismini esasına baktığımız zaman biz gerçek isminin ne olduğunu bilmiyoruz. Hayme çadır demek lügat manası. Ancak Anadolu'daki tabirine baktığımız zaman bugün Kayseri'ye gittiğinizde, Afyon'a gittiğinizde hayme kelimesinin karşılığı bir yerden su çıktığında, yani bir kayadan veya bir topraktan suyun ana kaynağı, menbaı olan yerde biriken şöyle bir suya, oluğa hayme derler.
Hı hı.
Yani aslında hayme kendi obasının ab-ı hayat suyu olduğu için ve kendi obasını da her türlü tehlikeden koruduğu için bu ismi almıştır Hayme Ana. Sonraki yıllara baktığımız zaman onun gelini Halime Hatun temsili isim olarak verilir. Onun gelini Nilüfer Hatun şet kuşanmıştır.
Evet.
Aslında o bir ahidir.
Bir Bacıyan Rum'dur kendisi. Yani Haymana da zaten bir ahiydi. Onun gelini de, gelininin gelini de bir ahiydi ve padişah ya da işte hani o dönemde bey olan, gazi olan aşiretin başındaki isim aşireti idare ederken öbür tarafta valide de, yani aşireti idare eden işte Orhan Gazi'nin annesi Halime'den bahsedersek eğer ve yine keza hani diğerlerinden bahsettiğimiz zaman o da kendi hani o devletin içini idare ediyordu. Bu sonraki yıllarda önce işte Yenişehir'deki saray, daha sonrasına baktığımız zaman Bursa'daki saray ve nihayetinde Edirne'deki saray ve İstanbul'daki Topkapı Sarayı'na gelene kadar valideler aslında padişahın, sultanın evini idare eden kişiler oldular ve harem burada gelişti. Yani harem sadece Topkapı Sarayı'nda yoktu. Harem daha obada dahi vardı. Yani idare mekanizması.
Hı.
Valide Sultan diyoruz ama daha öncesine baktığımız zaman işte harem diyoruz bugün belki ama işte Kayı aşiretinin haremi yok muydu? Osman Gazi'nin, Ertuğrul Gazi'nin haremi yok muydu? Haremleri vardı ve o obayı idare ediyorlardı. O yüzden sonraki yıllara geldiğimiz zaman, Topkapı Sarayı'nın haremine geldiğimiz zaman harem çok ciddi bir mekteptir. Dünyanın en iyi erkek mektebi Enderun Mektebi. Bunu biz söylemiyoruz. Bugün batılı yazarlar söylüyor. O dönemin dünyasında, klasik Osmanlı döneminde dünyanın en iyi mektebi Enderun Mektebi. Çünkü üstün zekalılar oraya seçiliyorlar. Hocam şöyle bir durum var. Şimdi biz devşirmeleri de konuşacağız sizinle bu program içerisinde ama devşirme sistemine oğlan seçilirken, yani erkek evlat seçilirken onlar ailelerden alınıp İstanbul'a Yeniçeri olarak geldiklerinde Yeniçeri seçecekler aslında.
Hı hı.
Turnacıbaşı bunları görür ve Turnacıbaşı onları gördüğünde gözlerine baktığında anlar zekasını, kabiliyetini, istidadını ve buna göre bu Yeniçeri Askeri Ocağı'na, bu da Enderun Mektebi'ne diye seçerler bunları. Enderun Mektebi'ndekiler bu şekilde seçildi. İşte Sokoloviç köyünden çıkan Sokullu Mehmet Paşa bu şekilde geldi. Rum Mehmet Paşa bu şekilde geldi. Pargalı İbrahim gibi çok önemli bir asker bu şekilde geldi. Rüstem Paşa bazen kızarlar ama döneminin en önemli devlet adamlarından biri. Bu şekilde hani bir domuz çobanı olarak bu şekilde geldi ve Rüstem Paşa olarak Osmanlı'da yükseldi. Sadrazamlığa kadar geldi.
Hı.
Enderun Mektebi bunu yapıyordu. Peki Duhtaran Hümayun ne yaptı? Genelde köle kızlar Duhtaran-ı Hümayun'a yani hareme geldiler ve haremde dikiş, nakış, aritmetik, siyaset, güzel konuşma. Hani vardır ya Türk filmlerinde başlarına kitapları koyarlar. Ben güzel garıyam diye Kemal Sunal'ın <laughs> filmlerinde bu şekilde olurdu. Aslında onlara nezaketi ve kibarlığı yürümeyi öğretirken hakikaten harem işidir bu. Haremde insanlara güzel yürümeyi öğrettiler. Güzel konuşmayı öğrettiler. Mutlaka bir müzik aleti çalmayı öğrettiler. Yabancı dilleri zaten vardı. Daha sonraki yıllarda Fransızca da öğrendi Osmanlı haremindeki, Dolmabahçe Sarayı'ndaki harem kadınları.
Evet.
Yani hareme baktığımız zaman aslında bir eğitim yuvası.
Hı hı.
Peki o eğitim yuvasına yetişenler ne oluyor?
Padişahın eşi olup yeri geldiğinde valide sultan olup devleti yönetebiliyorlar. Ve yine Enderun Mektebi'nde yetişen o erkeklerden biriyle evlenip Sancak Bey'i oldukları dönemde vali, beylerbeyi değil, değil mi?
Evet, evet, evet.
Defterdar olursa dahi onlar gittikleri küçük kasabada kendi kurmuş oldukları o eğitim merkezlerinde de aslında küçük bir saray hayatını yaşatmaya başlıyorlar.
Evet.
Yani
Topkapı Sarayı'nın minyatürleri imparatorluk coğrafyasına dağılıyor.
kesin nüveleri oluyor. Yani Topkapı Sarayı tohum saçıyor ve o tohumlar da gittiği yerlerde yeşeriyor.
Evet.
Harem aslında bir eğitim yuvasıdır. Haremi bu şekilde düşünmek lazım.
Bir de özellikle Topkapı Sarayı'nın haremine baktığımız zaman diğer haremlerden farklı olarak diğer haremler belki birinci basamak iken işte Manisa Sarayı, Edirne Sarayı, Eski Saray, hatta Üsküdar Sarayı bir zamanlar Topkapı Sarayı doğrudan gelinen değil ancak buralardan geçtikten sonra, iyice hazırlandıktan sonra hani seçkinlerin daha seçkini olarak gelinen ikinci kademe bir aslında seviyeden bahsediyoruz.
Evet. Hı hı. Tabii üst seviye. Yani hani şöyle söyleyelim hocam. Şimdi ya bir sarayda yetişmiş bir kız olacak Topkapı Sarayı'na geliyorsa, yetişmiyorsa da mesela Safiye Sultan, Nurbanu Sultan, mesela bugün Aimé de Bouc-Riveri olduğu iddia edilir değil mi Nakşidil Sultan'ın? Halbuki değil. Yani Josephine'in, Fransa İmparatoru Napolyon'un eşi Josephine'in kuzeni olduğu iddia edilir.
Hı hı. Hı hı.
Hayır, Nakşidil Sultan onun kuzeni değildir ama onun kuzeni Aimé de Bouc-Riveri hakikaten Osmanlı Sarayı'na gelmiş, 1. Abdülhamid'e de eş olmuştur.
Hı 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 hı.
Bu bir gerçektir.
Hı hı.
Neden? Çünkü asil ailelerin kızlarını daha çok tercih ediyorlar. Hürrem Sultan.
Evet, evet.
Çok nettir papazın kızı olduğu. Kösem Sultan çok bof.
Safiye Sultan da Korfu valisi Sofya Bafo olarak geliyor.
Evet, evet. Yani bir asil aileden gelmeleri ve bunların hareme seçilmesi, haremde bunların İslam usullerine, akaidlerine, Türk kültürüne göre yetiştirilmesinin sebebi aslında şu. Zaten asil bir aileden geldiği için hani eğitimleri var. Onlar nasıl ağlayacaklarını dahi bilirler, nasıl güleceklerini dahi bilirler.
Ha, ha.
Hatta hocam haremdeki eğitim sistemi öyledir ki, çok severim ben bu hikayeyi. Bir gün Topkapı Sarayı Taşlık'ta bir harem cariyesi artık derslerden o kadar sıkılmış, o kadar bunalmış ki, çünkü çok da önemli dersler görüyorlar. Bunlar Türk tarihi, dünya tarihi, coğrafya, aritmetik, siyaset hepsini görüyorlar.
Yani öyle sadece böyle dantel nakış falan değil mi hocam?
Ya evet öyle <laughs> sanki etemin işlemiyordu tabii. Çok bunalmış derslerden. Taşlığa oturmuş. Ah anam vah babam gelin görün başıma neler geldi bakın ben ne haldeyim diye böyle veryansın ediyor. Sonra bir kalfa geliyor hemen bunu duyuyor başına. Kalk aptal cariye sen ne yapıyorsun burada diyor. O da diyor ki işte tabii korkuyor kalfası onun hani hocası çünkü kalfası dediğimiz. Diyor ki hani ben işte biraz içim bunaldı sıkıldım çok hani affedersiniz diye özür diliyor. Hayır diyor tabii ki sıkılabilirsin sen de hani veryansın edersin ama artık sen bir haremlisin.
Sen buralısın artık. O şekilde konuşamazsın. Diyeceksin ki diyor veryansın ederken. Ah valideciğim, vah pederciğim, bakınız efendim ben ne hallere geldim.
Hı.
Geliniz görünüz halim nicedir.
<laughs>
Hani bu şekilde diyor konuşacaksın.
Evet.
Yani harem böyle bir yer kısacası.
Evet. Yani üslup da aynı zamanda öğretiyor.
Üslup da <laughs>
Aynı şeyleri yine yapabilirsin ama bu üslupla değil. Buranın üslubuna uygun bir şekilde varyansını da edebilirsin diyor.
Evet.
Peki personeli sadece kadınlar mı, erkekler yok mu? Konusu da var hocam malum. Bu da çok işte konuşuluyor. İşte harem ağaları aslında işte ak ağalar ve kara ağalar diye iki farklı malum hadım ağı var. Bunların bir kısmı tabii haremde de aynı zamanda görev yapıyorlar. Nitekim Zülüflü Baltacılar hemen haremin dış tarafındaki kapıyı tutuyorlar. Bunların işte özelliği odun kesip erkek gücüyle yapılması gereken işlerin yapılması vesaire falan diye.
Evet.
Biraz hadımlardan da bahsetmemiz haremin tamamlayıcılığı bakımından yerinde olabilir diye düşünüyorum. Orada mesela yine bu da daha önce bahsettiğimiz üzere soyu korumak maksatlı çok eski çağlardan beri alınan tedbirlerden bir tanesi.
Hı hı.
Osmanlı başlatmadı bunu. Yani tarihin evet, evet.
Osmanlı hadım da etmedi zaten kimseyi, değil mi? Yani
Mısır Beylerbeyi vasıtasıyla satın alıyor.
Hı hı.
Hadım ameliyatları ile ilgili mesela yazılmış risaleler de var.
Hı hı.
Millet veya Köprülü Kütüphanesi'ndeydi galiba, Köprülü'de Risale-i Teberdariye diye Baltacılar Risalesi gibi bir risale.
Hı hı. Hı hı.
Fakat Osmanlı bu işlemi kendisi yapmıyor ameliyatı ve etrafındaki bu güvenliği, daha doğrusu haremin güvenliğini sağlamak ve orada kaba kas gücünü kullanmak adına bu hadım ağları kullanmak üzere Mısır Beylerbeyi vasıtasıyla satın alıyor.
Hı hı.
Tabii ki hani günümüzün şartlarında baktığımız zaman bakmamamız lazım o döneme.
Ya, tabii çok hoş bir durum.
Çünkü biz şu an hani günümüzü konuşmuyoruz, tarihi konuşuyoruz.
Evet.
Tabii ki günümüz çok daha konforlu, çok daha rahat ve çok daha güzel. O açıdan kimse eskiye dönmek istemez. Fakat tarihi konuşurken de bunu da değiştirerek anlatamayız veya öyle değildi diyerek de anlatamayız. Kölelik yoktu diye de anlatamayız ama şunu söyleyebiliriz. İşte kölelik dediğimiz şey acaba bugün 12 saat ayakta kalarak bir mağazada oturması yasak olup asgari ücret alandan daha mı özgür olan o kişiden daha mı acaba kötü bir şeydi diye.
Evet, evet. Hatta çocuğu hasta olsa patronu müsaade etmez efendim, hani hiçbir türlü aile yaşamına saygı duyulmaz vesaire gibi şu anda da yaşanan kölelikler devam ediyor. Yani köleliğin kaldırıldığını iddia edenler aslında köleliğin ortaya çıkışı güçlünün güçsüzü ezmesi, savaşta kazananın kaybedeni bir şekilde eziyet etmesi ve ona sahip olduğunu düşünmesi şu anda da çok da fazla farklı değil, değil mi?
Evet.
Güçlünün güçsüzü ezmesi hala devam ediyor ne yazık ki.
Ben bunu Savaş tazminatının işte ganimetin savaş tazminatına sonra da restorasyon bedeline dönüşmesine benzetiyorum.
Değil mi? Aynen.
Güya köleliğin adını kaldırıyoruz. Ama aslında maalesef eski dönem köle insan kölelerine baktığımız zaman yine hukuk kapsamında, o dönemki şer'i hukuk kapsamında işte giydiğinden giydirmek, yediğinden yedirmek zorunda olduğu gibi bir cebri hükümler var en azından. Dolayısıyla hani haklarını çiğneyemiyorsunuz köle diye. Hani onun da sahip olduğu haklar var ve nitekim bu kölelerde harem özelinden bakacak olursak imparatorluğun böyle en kıdemli kadını oluyor köle. Yani padişahın huzurunda eğildiği bir yere doğru evrilen bir hikayeye sahip cariye dediğimiz kimse.
Hocam şimdi ak ağalar, harem ağalarından biraz bahsedip bu cariyelik müessesesinde aslında biraz inmemiz gerekiyor. Şimdi harem ağaları evet Osmanlı hadım etmiyor ama hani bir şekilde satın alıyor Osmanlı onları. Fakat haremde bu bazı dizilerde yer aldığı gibi harem ağaları elini kolunu sallayarak kızların, kadınların öyle ders yaptığı veya oturup kalktığı yere çok rahat giremezler. Yani hatta şöyle söyleyelim, bugün Topkapı Sarayı'na gittiğiniz zaman bir kapı, yani haremin hemen girişinde bir kapı vardır. Mesela yemek dışarıdan geliyor ya hareme, haremdekiler yemek yapmıyor.
Evet.
Bu bir büyük koridor ve koridorun iki kapısı var. Bir giriş kapısı, bir çıkış kapısı. Ağalar, yani o harem ağaları yemekleri buraya kadar getirir. Oradaki o şeylere, yükseltilere koyarlar ve daha sonra kapı kapanır ve oradaki cariyeler ondan sonra çıkarlar, yemeği alırlar da giderler. Tamam, fotoğrafı da vardı.
Hatta fotoğrafı da var galiba. Yönetmenimizden rica edelim onları.
Evet, onu arkadaşlarımız getirirler. Şimdi böyle bir sistem varken dönemde eğer hareme de girecekse zaten destur diye bir ses gelir. Harem ağaları bu şekilde giderler. Valide Sultan'la işler yaparlar. Çünkü Sadaret Ağası mesela hani çok önemlidir bu hususta. Fakat harem ağaları Osmanlı dönemine baktığınız zaman bunlar hadım edilmiş. Geçmişleri ellerinden alınmış, ailelerinden kopmuşlar. Ailelerini bir daha bulamazlar. Gelecekleri de elinden alınmış çünkü bunlar aile kuramazlar. Herhangi bir çoğalamazlar. Ondan dolayı o kişiler haremde hayatlarını geçirdikten sonra 7 yıl veya 9 yıl sonra çeraları ellerine verilir. Yani ıtıknameleri, artık azatlısınız derler onlara. Kimisi azatlığı kabul eder, kimisi de ölene kadar hanedana hizmet etmek istediğini söyler. Eğer çera çıkarlarsa şayet Mekke'ye veya Medine'ye gitmek isterler. Çünkü ömürlerinin sonuna kadar orada hizmetli olarak, yani artık hani biz hanedana hizmet ettik, artık Peygamber Efendimiz'e veya kutsal topraklara hizmet edelim diye oraya giderler. İstanbul'da kalanlar ise bugün onların mezar yerleri bile bellidir. Benim evimin hemen karşısında.
Hı hı.
Çokça rahmet ederim, çokça rahmet okurum ve Osmanlı'nın böyle şu aklıma gelir baktığım zaman.
Hı hı.
Aslında bu harem Hadım edilmiş çocukların, yani 10 tane çocuk hadım ediliyorsa bunlar bir suyun içerisine bırakılır. Yaşayan sadece 1-2 tanedir.
Evet.
Diğerleri ölür gider. Böyle bir ne yazık ki acımasız dünya. Bu dünya hala devam ediyor gerçi. Yani hadım etmiyorlar ama bugün katliamlar yapılıyor.
Hı.
Fakat bu çocuklardan 1-2 tanesi yaşar. Bu çocuklar dünyanın çeşitli yerlerine satılabilirler. Ama en şansları Osmanlı'ya gelenler. Yani ikbali olan Osmanlı'ya geliyordu ve Osmanlı'da ikbal buluyordu. İşte bundan dolayı Osmanlı evet hani harem ağalarını hareminde kullandı, çalışan olarak kullandı. Ama bunlar ciddi de bir servet sahibi oldu. Mesela bugün baktığınız zaman İstanbul'da şu an hala bazı kuruluşların merkezleri onların yaptırmış olduğu cami yaptırdılar, değil mi? Medreseler yaptırdılar, külliyeler inşa ettirdiler. Çünkü onların paraları da vardı. Ve bu şekilde Osmanlı'ya hizmete aslında hala, bize hizmete hala devam ediyorlar. Yani biraz böyle haremi anlamak veya dönemi anlamaya çalışırsak eğer o dönemin güzelliklerini de görüyoruz. Evet, bazı yanlışlıklar olabilir. Biz bugünden bakarsak zaten bir şeyi kabul edemeyiz, değil mi? Yani bir padişahın veya bir erkeğin dahi iki eşli olmasını kabul edemezken ben tanıdım yani bunların şeyleri de vardı, izinnameleri de vardı ellerinde. İki eşli hani iki kuma eşleri ölmüş ama beraber yaşıyorlardı hala. Ben bunları tanıdığım hani geçmiş yıllarda doğal bir şeydi.
Hı.
Ama mesela bu şöyle doğal bir şey olarak göreyim. Onlara göre doğaldı. Çünkü onlar o kültür üzerine yetişiyordu. Biz öyle yetişmedik.
Hı hı.
Mesela bundan 50 yıl önce bir delikanlı evlenirken eşine ayrı eve ayrı ev sözü vermezdi. Mutlaka ailenin yanında evlenirlerdi. Peki şimdiki bir genç kıza evlenirken annemle oturacağız diyebilir mi? Kimse diyemez.
Zor.
Çünkü artık zaman değişti.
<laughs> Evet.
Yani hani bundan 100 sene önce mutfak matbahtı. Sonra matbah oldu, sonra mutfak oldu. Yani o kadar değişiyor zaman içerisinde. Bir de son olarak şu cariyelik mevzusunda hocam. Cariye aslında sarayda yaşar ve saraydan çerağa çıkartılır. Evlilik yoluyla çıkartılabilir. Eğer çerağa çıkarsa, evliliği mutlu gitmezse veya kocası ölürse, bu kişi boşanırsa veya dul kalırsa nereye geliyor biliyor musunuz tekrar?
Hı hı.
Padişah babasına, evine. Baba evi orası sayılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar oraya gelir. Eğer gelmiyorsa da ona mutlaka bir maaş bağlanır.
Hı hı.
Eğer tekaüdü, yani eşinden tekaüdü yoksa bir maaş mutlaka bağlanır.
Hı hı. Evet. Emekliliği yoksa. Evet.
Yani ve bu cariye ölürse ve arkasında serveti kalırsa kime kalıyor? Saraya.
Evet.
Yani çocuğu yoksa saraya kalıyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Evet, saraydan çıkabilir. Bir kişinin cariyesi olabilir. Bu konakta yetişen bir cariye de olsa bunun akıbeti budur. Ve evlenirken de onun çeyizini yapma mükellefiyeti ev sahibinindir.
Evet.
Onu alnının akıyla evlendirecek.
Bir de şu da var. Hani şimdi köle statüsünde, daha doğrusu cariye statüsünde işte bir haremdeki cariyeden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela 1. Abdülhamit'in yazdığı meşhur bir mektup var. Ruh Şahıma diye başladığı meşhur.
Bu gece gel ne olur.
Evet, hani padişah bir cariyeye yalvarıyor.
<laughs>
Şimdi hani buradaki Tırnak içinde kölelik müessesesine bu gözle de bakmak lazım.
Hı hı.
Yani normalde padişah emreder. Hani özgür bir insan bile olsa gelir gibi değil mi? Hani tebaa tabii ki o dönemde özgür bir insan değil.
Hı.
Kul taifesinden yani ama o dönem baktığımız zaman böyle mesela enteresan bu haremde yapılan daha önceki bir sergi esnasında da sergilenmişti. Bu mektup ben görmüştüm.
Ben yayınladım hocam.
Bayağı padişah, siz yayınladınız mı?
İlk yayınlayanlardan biri benim zaten şeyden sonra.
Ha, doğrudur. Ve bayağı yalvarıyor yani değil mi orada Ruhşah'a bir cariye statüsündeki birine yalvarıyor.
Hı. Tabii artık dayanamıyor. 3 mektup var elimizde. Artık diyor dayanamıyorum.
Hı hı.
Ne olur bu gece gel.
Hı hı.
Yani o kadar özledim seni diyor.
Evet. Yani bu şu anlama geliyor.
Yani çok ilginç.
Bayağı naz yapma yetkisi de var demek ki Ruhşah'ın padişah üzerinde.
Gelmeme yetkisi de var. Evet.
Dolayısıyla tabii biz şu an bugünkü 2020'li yılların düşüncesiyle yaklaşıyoruz ama hani 300 sene önce doğsaydık hepimiz böyle feminist, hepimiz kadın haklarının bu kadar böyle benimsendiği bir döneme doğmayacaktık ve buradaki herkes o kadar da feminist olmayabilirdi. Dolayısıyla o dönemin kendi içerisindeki şartlarda değerlendirmek dediğimiz hep tarihçilik bakımından da aslında hani bugün kölelik olsa ya bugünkü özgürlüklerin bazılarından daha fazla bir hürriyeti var gibi gözüküyor haremdeki cariyelerin de.
Hı hı. Evet. Hocam haremle alakalı Melling'in çizmiş olduğu bir resim var.
Evet.
Onu getirsek zamanımız ne kadar var bilmiyorum ama ben bu resmi biraz konuşmak istiyorum.
Evet, evet.
Şimdi hep batılı yazarlardan biz haremi dinledik. Özellikle kılık kıyafetler. Sonra diziler çekildi. Sonra romanlar yazıldı. İşte kadınların entrikaları değil mi? Ve hani haremdeki cinayetler vesaire gibi bir şeyler yazıldı, çizildi.
Evet, evet.
Oysa hani saraya girmiş ama tabii ki haremi tam olarak kadınları görmemiş bir kişi haremi bu şekilde tasvir etmiş. Mesela burada kaç kat var? 3 kat var. Ama biz biliyoruz ki harem 6 veya 7 katlıdır. Yani altta şifahanesi vardır ve çeşitli bölümleri vardır.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani bakın birinci katında mesela yukarıda kadınlar bir şeyler taşıyorlar. Bu bir sabah namazı sonrası aslında. Kimisi bakın sofrada oturuyor, sohbet ediyor birbirleriyle. Şurada sofra kurulmuş, yemek yiyorlar. Şurada namaz kılınıyor.
Sol altta, evet.
Evet, şurada namaz kılınıyor. Bu şekilde haremi tasvir etmiş. Şimdi kadınların kıyafetlerine bakın değil mi? Şöyle geziyorlar.
Evet.
Şimdi haremde zaten onlara haram bir erkek olmadığı için rahat bir kıyafetle gezebilirler. Ama ve lakin bu şekilde hani o televizyonlardakilerin çizmiş olduğu gibi bir kıyafetle gezmek mümkün değil. Çünkü kadının da kadına haram olduğu yerler var.
Evet.
Bu kadar rahat giyinemez.
Evet.
Şimdi şuradaki yani ortada sevgili yönetmenimiz getirirse bakın Melling aslında haremi hiç görmemiş.
Şurası, evet.
Haremi bilmiyor. Kadınların nasıl yaşadığını da bilmiyor.
Hı hı.
Bilmediği için bakın kadınları namaz kılarken tasvir ediyor. Çünkü hayatında bir kadını namaz kılarken görmemiş.
Evet.
Erkek görmüş sadece. Erkekler nasıl tekbir alırlar? Allahu Ekber değil mi? Kulaklarına götürürler.
Evet.
Kulaklarınıza götürürsünüz. Ama kadın nasıl tekbir alır?
Şurada görüldüğü üzere.
Allahu Ekber diye.
Evet. Eller daha aşağıdadır.
Peki buradaki kadınların bakın <laughs> bazıları nasıl tekbir almış? Kimi ayakta dua ediyor.
Bayağı kulaklarının üstünde.
Değil mi?
Evet.
Yani şeye doğru yönelmiş, Kabe'ye doğru yönelmiş.
<chuckles>
Bakın ilk kadın dua ediyor.
Öbürü bu şekilde ellerini açmış ve bir diğeri de yine aynı şekilde ellerini açmış. Demek ki
Dolayısıyla erkeklerde ne gördüyse kadınlarda da aynısını tasvir etmiş.
aynı şekilde tasvir ediyor.
Demek ki görmemiş.
Bu en masumu.
Evet.
İşte bu şekilde Topkapı Sarayı'ndan harem ve sarayın hani yetkilileri taşındıktan sonra Topkapı Sarayı'na 1912'de girenler, artık 1920'lerden sonra girenler Topkapı Sarayı'nı ne yazık ki çok farklı bir şekilde çizdiler. Özellikle harem dairesini çok farklı bir şekilde çizdiler ve bize bugüne kadar yanlış bir harem izlenimi verdiler.
Hı hı hı. Hı. Evet.
Ve bakın bugün hala Avrupa'da Türk değil de yabancıların yazmış olduğu haremlerde bu kadar entrika yokken, ciddi ama yani Topkapı Sarayı arşivinde, Osmanlı arşivinde çalışan Leslie Priest tarafından yazılan harem kitabı bugün hala dünyanın en iyi harem kitabı olarak kabul edilirken ve bu harem kitabında da herhangi bir böyle bir saçma sapan hal söz konusu değilken ne yazık ki hala bazı dizilerde, bazı yazılarda ve bazı insanların beyinlerinde yanlış bir harem tasviri var.
Hı hı. Şimdi bir de hocam haremde çeşitli bölümler var. İşte Gözdeler Taşlığı, Valide Sultan Taşlığı gibi.
Hı.
Haremdeki işte Gözde, İkbal, Haseki gibi ünvanlar da var.
Kıdemler var aslında değil mi yani?
Evet, yani bunlar belli bir seviyeye geldiği zaman işte padişaha işte bir çocuk doğurduğu zaman belli bir statü kazanıyor.
Hı.
En büyük olanı baş haseki oluyor gibi. Daha sonra ama değişiyor bu isim değil mi? Baş haseki yerine kadın efendi döneminde ve baş kadın efendi şeklinde bir ifade geliyor.
İkbal. Kadın efendi, baş kadın efendi. Hı.
3. Ahmet döneminden sonrası için konuşuyoruz.
Mesela Bezmialem Valide Sultan zannediyorum ikinci kadın efendi. İkinci İkbal'di.
Hmm.
Daha sonra oğlu padişah olunca Valide Sultan olabildi.
Hı hı hı.
Kıdemleri değişiyor.
Evet. Burası mesela Valide Sultan Taşlığı kısmı. Görmüş olduğunuz gibi aslında çok büyük bir alan değil. Fakat etrafa tamamıyla kapalı. Yani etraftan tamamen izole bir şekilde.
Hı hı. Hocam burası yani şu bölge aslında tamamıyla Galata'ya bakıyor.
Evet,
<laughs> Kanuni Sultan Süleyman döneminde bir kişi teleskop kurmuş ve yani işte bir dürbün gibi bir şeyle burayı seyretmeye kalkıyor.
evet, evet,
Kanuni Sultan ve bu bir elçi.
evet,
Kanuni Sultan Süleyman bunu duyduğu anda direkt öldürtüyor.
evet,
Bakın çok büyük bir devlet krizi yaşanabilir aslında.
evet, evet, evet.
Hiç sorgusuz sualsiz. Sen hareme nasıl <laughs> göz atarsın?
<laughs> Şimdi bir gün İlber Ortaylı Hoca demişti ki bana söyle bakalım niye taşındılar Dolmabahçe'ye?
<laughs>
Dedim ki hocam yani hani artık çok eski kaldı Topkapı Sarayı böyle hani 16.
Evet.
yüzyıl şeyi artık falan. Yeni daha böyle gösterişli bir yere geçmeleri gerekiyordu işte salon falan. Ondan sonra yok ya dedi, kaldır kafanı şuradan bak bakayım karşıya dedi.
Baktım karşı taraf işte Haliç'in öteki tarafında Galata tarafı. Bak dedi bütün elçiler orada dedi. Böyle dedi dikizliyorlar dedi.
<laughs> Değil mi?
<laughs> O yüzden ne yaptı dedi.
<laughs>
Yıldız Dolmabahçe Sarayı'nda dedi.
Evet.
Daha böyle korunaklı. Yıldız Sarayı'nda da zaten nitekim aynı şekilde. Orada da harem daireleri var.
Hı hı.
Valide Sultan'ın daireleri var.
Ve işin ilginç tarafı padişah hareme geçerken Valide Sultan odasından geçmek zorunda.
Evet. <laughs> İçeriye girdiğinin bilinmiş olması lazım.
<laughs> Yani <laughs> evet, yani ve Valide Sultan'dan sanki hani onun odasından geçmeden, aslında ondan müsaade almadan hareme giremiyor sanki.
Ve evet, yani mesai bittiği demek ki padişah kontrol ediyor. Devletin işleri bitmiş artık dinlenmeye geçebilir şeklinde diye.
Evet.
Burada da yine padişahların cariyelerine baktığımız zaman valide sultanlar tarafından seçildiğini görüyoruz değil mi?
Hı hı.
Net olarak yani kendi başlarına böyle padişah gelip sen falan demiyor veya şu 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 kişiler şeklinde bir ifade yok.
Tabii kesinlikle.
Onun yerine valide sultan işte boyuna, posuna, işte güzelliğine, kabiliyetine vesaireye bakarak, zekasına bakarak ve tabii padişaha yaraşırlığına bakarak.
Zekaca.
Çünkü çocuk doğurduğu zaman artık işin geri adımı yok.
Evet.
Dolayısıyla hani orada seçtiği cariye artık devletin geleceği demek. Sadece harem müessesesi bakımından bakmayalım. Devletin devamını sağlayacak kişi de oradaki cariye. Nitekim pek çok valide sultan cariyelikten yükselerek valide sultan oldu.
Hocam şimdi bugün bile anneler evlatlarına kendileri tabii eş seçmiyorlar belki çok nadir şu anda ama bir evlat gelin olarak birisini getirdiğinde önce liyakate bakarlar. Ondan dolayı kim olursa olsun o dönemde de mutlaka bir liyakat meselesi söz konusuydu. O yüzden haremde eğitimini en iyi almış, nezaketinde, letafetinde, yürümesinde, konuşmasında, derslerine çalışkanlıkta ve özellikle harem kurallarına uymakta en dikkat edenler seçilir padişaha aslında. Hani eş olarak onlar tercih edilir ve Valide Sultan onay almadan padişah kendisine haremden eş seçemez.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani o ekranlarda izlediklerimiz söz konusu dahi değil. Adeta böyle bir askeri düzen vardır haremde ve bu askeri düzen bu şekilde devam eder.
Daima işlemiştir.
O şekilde yaşam, o şekilde devam etmiştir. Ha olmamış mıdır istisna? Evet, tabii ki bir iki cariyeyi beğenip kendilerine eş olarak seçebilmişlerdir. Ama Valide Sultan bunun temel kaynağıdır. Yani Valide Sultan eş seçer oğluna.
Hı hı. Hı hı. Valide sultanların dışarıya karşı da hani dış dünyaya karşı da belli sorumlulukları var ama hani çok fazla hani protokolde gözükmüyorlar.
Hı hı.
Yani en azından hani törenlerde falan böyle çok görünür durumda vesaire değiller. Fakat Sultan Mehmet Reşat'ın başhaseki, baş kadın efendisi o dönemin tabiriyle bir istisna olmuş. Bulgar kralı ve kraliçesi geldiği zaman yemekte baş kadın efendiyi de Sultan Reşat bulundurmuş.
Hı hı.
Öyle bir istisnai durumda söz konusu olmuş. Tabii ki her anlattığımız dönemin veya her olayın, hatta her kulayın, her Olayın kendine has özellikleri veya istisnai durumları olabiliyor.
Kendine has.
Haremde böyle bir müessese diyelim.
Evet.
Güzel bir sohbet oldu hocam.
Evet.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Değerli Tarih Masası izleyicileri, Times of Türkiye kanalında bu haftada Tarih Masası'nda haremi ele aldık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.